Sizin çok emeğiniz var. Yani gerçekten var yani. Dediğim gibi hiç inanmıyordum ama gerçekten bir ışıksınız hocam. Ben bunca zamandır tüp bebek aşılama hep onları tavsiye etmişlerdi. Tesadüf eseri gördüm sizi. Gerçekten hani eşim çok istiyordu, o inanıyordu ve gerçekten inanarak yapılan bir şeyde bir mucize bir şey oluyor.
Şehriban Hanım merhaba, Doktor Ertan Cevizci, nasılsınız?
İyiyim hocam, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Çok güzel bir haber geldi. Bizi de mutlu etti ekip olarak.
Ben 23 yaşındayım hocam. Dirençli polikistik over sendromu vardı. Kilo problemi vardı. Yumurtalıklarım az çalışıyor dendi. Eşimin morfolojisi düşük geliyordu. 3 yıllık evlilikte 2 kere ben düşük yaşamıştım. Ama sizin sayenizde tekrardan bir annelik duygusunu yaşadım hocam. Dün de keseyi gördük çok şükür. Şu an doğal yola, tamamen doğal yola sizin sayenizde. Allah sizden de razı olsun. Videolarınızda diyorlar ya umutlarını kaybetmesinler diye. Gerçekten öyle, umutlarını asla kaybetmesinler.
Umarım sağlıklı güzel bir gebeliğin ardından özlediğiniz bebeğinizi kucağınıza alırsınız.
Umarım hocam.
Hep birlikte bunun güzelliğini, mutluluğunu yaşarız.
İnşallah, inşallah hocam.